Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz être fiili. Être fiili neden çok önemli? Être fiili de aslında avoir fiilinde gördüğümüz gibi bir yardımcı fiil olarak kullanıldığı için Fransızca'da çok önemli. Yani aslında bence être ve avoir'ı Fransızca'da düzgün oturtturamazsınız. Sonrasında gerçekten çok zorlanırsınız ve her zaman bir konuştuğunuzda sıkıntılar karşınıza çıkar. Şimdi öncelikle être'in yine her zamanki gibi çekimini görelim. Bu şekilde yazıyorum. Normalde être bu şekilde yazılır. Yani e'nin üstünde şapka gibi bir aksan olması gerekiyor. Accent circonflexe. Burada neden yapmadım? Çünkü Fransızca'da büyük harflerin üzerine aksan koyulmaz. Aynı şekilde ben, sen, il, elle, nous, vous, il ile görelim çekimlerini. Je ile être fiili nasıl oluyor? Evet, bunlar tamamen düzensiz olduğu için genellikle ne oluyor, neden böyle oluyor diyorsunuz ama düzensiz çekimleniyorlar. Bunları öğrenmeniz gerekiyor. Je suis. Olmak fiili anlamına geldiği için aslında ben bir şeyim demek oluyor. Şu an devam olmadığı için anlamı olmuyor. Tu es, il, elle est, nous sommes, vous êtes, ils sont. Je suis, tu es, il, elle est, nous sommes, vous êtes, ils sont şeklinde olmuş oluyor. Tekrarlıyoruz. Je suis, tu es, il, elle est, nous sommes, vous êtes, ils sont. Evet, çekimi bu şekilde.
Je suis, tu es, il, elle, on est, nous sommes, vous êtes, ils, elles sont.
Evet, şimdi kullanışlarına gelelim. Être fiili ne için kullanılıyor? Être fiili öncelikle konum belirtmek için kullanılıyor. Nasıl? Mesela ben evdeyim demek için être fiilini kullanmamız gerekecek. Fabien, öznemiz, est à l'école. Fabien okulda demek için, yerini belirtmek için bu şekilde être kullandık. Bir başka örnek.
Je suis à Paris. Ben Paris'teyim. Burada da être fiilini kullandık. Yani konumu belirtmek için her şekilde être fiilini kullanmamız gerekiyor.
Emplacement, konum. Je suis à la maison. Ben evdeyim.
Etre'in bir başka kullanımı profesyon, yani mesleğimizi belirtmek için. Mesela ben mimarım demek için de aynı şekilde être kullanmamız gerekiyor. Ma mère, annem, est architecte. Ma mère est architecte. Burada da être fiiliyle yaptık cümleyi. Ma mère, annem, benim annem, ma mère est architecte. Başka bir örnek vermemiz gerekirse, mon père est dentiste. Mon père, babam, est dentiste, dişçi.
La profession, meslek. Tu es étudiant. Sen öğrencisin.
Bir başka önemli kullanım saat. Yani saati belirtmek için saat 3, saat 5 demek için aynı şekilde être fiilini kullanacağız. Ama bu sefer çekimlemememiz gerekiyor. Nasıl kullanacağız? Mesela her zaman il est kalıbıyla kullanacağız. Il est saat 10. Çünkü ben saat 10'um diye bir kullanım olamaz. Sadece saat 10, saat 5 şeklinde söyleyebiliriz. Il est 10 heures. Il est 17 heures şeklinde de kullanabiliriz saati belirtmek için.
L'heure, saat. Il est 9 heures. Saat 9.
Başka bir şekilde milliyetten bahsetmek için, mesela ben Türk'üm, ben Fransızım demek için de être fiiliyle belirtmemiz gerekecek bunu. Mesela elle est chinoise. Evet. Elle est, o kız Çinli. Elle est chinoise. Ces enfants, bu çocuklar, sont français.
Sont français. Bu çocuklar, c'est bu işaret. Ces enfants sont français. Bu çocuklar Fransızlar olmuş oluyor.
La nationalité. Uyruk. Vous êtes Turc. Siz Türksünüz.
Bir başka kullanımı ise özellikleri belirtmek için, yani karakteristik dediğimizi örneklerle görelim nasıl kullanılıyormuş. Mesela Julie est belle. Julie güzel demek için. Julie est belle. Julie güzel. Gördüğünüz gibi Türkçe'de aslında bir fiil kullanmıyoruz orada tam olarak. Julie est belle. Ama burada être fiilini çekimlememiz gerekecek. Başka bir örnek. Il est, o erkek, gentil. Gentil iyi demek. Karakter olarak iyi demek. Türkçe kullandığımız anlamı yok Fransızca da. Il est gentil, o erkek iyi anlamına gelmiş oluyor. Evet, être fiilinin kullanımları bu kadar. Dikkat etmeniz gereken şey, yani stres olmamanız gerekiyor anlamadığınızda. Zamanla oturacak şeyler vardır. Bunları duydukça, kullandıkça sizin için daha basit hale gelecektir.